Dikkat edin.
Çekebiliyorum zaten.
Görüş sağlıyorum. Şok oku.
Şurada, burada, burada.
Kalmadı.
Altımda bir, burada bir var.
Dolduruyorum.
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 E ben öldüm. One çok tatlı. Okey.
Dolduruyorum. Düşman savunan başlangıcında.
Cross'luyum buraya.
Kanka sıkıştım ben. üç burası en az.
Amına koyayım.
üç burası. A boş.
Savunan başlangıcında
A site boş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde. İleriyi tarıyorum.
Al al, ben bekliyorum.
Şurada solda orada.
Herhangi bir şey görmüyorum.
Nice kanka. Nice.
Gel abi gel gel.
Ne koyayım, nereye attım onu?
Arka gelebilir mi? Trap yok ama.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven da o da.
Görme bak.
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Ananı sikeyim.
Sova main misin sen?
<clears throat>
Sova.
Yok değilim kanka.
O ok neydi o?
Kanka eee
Ok dartlar çok hoşuma gitti ya. Çarptırarak attın ya.
ultimle, ultimle kapayım bir.
Ne diyorsun ya?
Ultimle kapayım birisini oynayalım buraya.
Evet.
İleriyi tarıyorum.
Kanka hiçbir şey görmüyorum.
Buldum.
Şurada bir var, onu söyleyeyim, o Jet Cypher'ı gör.
Jet orada. Alıyorum Jet'i o zaman.
Cypher burada.
Al al jet al jet al.
Tamam Jet aldım.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Kanka ben giremedim.
Bir dakika.
Giremedik.
Bundan sonra sefer atın
Kanka çocuk yıldızların hepsini buraya dizdi çünkü.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Çeksene be.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum be. Aa.
Geriye bakıyorum. Kanka.
Kanka.
Arap girmiş adam ya.
Nasıl?
Yakar. Yürü git.
Aa yakın
Canım bir kanka benim. Duvarın var mı?
Hop yukarı.
Ayakta kalan son Spike A'da düştü.
Kanka çık ki.
Ağır.
Yük kalmadı. Yakar.
yüz beş vurdum Göko'ya.
Kamera burası. Ultim hazır. Kaçış yok.
Ulti nereye atıyor amına koyayım? Korusana.
Drone gönderiliyor.
Sol yakın yok.
Sol yakın yok. Sağ da yok.
Çocuk şeye dönmüş olabilir. Ağaçta short'a dönmüş olabilir. Gekko oradaydı ama onun infosunu aldım. Heaven var.
A'da biri var. İleriyi tarıyorum. Burası.
Çok doğru at. What the fuck lan? Sen sola mı misin lan?
Oğlum duvardan sektirdim lan.
Atladı aşağı atladı. Atladı aşağı atladı.
İlaç lazım. Ha flash şey.
Ayakta kalan son
Kanka bence de mümkün değil ki. Smoke yok oğlum.
Görüş sağlıyorum. A'da biri var.
Cypher burada.
Çok
Kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Spike B'de düştü.
Bir de drone açtı.
Bu kamerayı nereye atıyor?
Bilmiyorum ki. De short şuraya geçtiğini gördüm lan short'un şuraya.
Ya.
Yerini elimle koy.
Sala ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Son on saniye.
Main'de hala şarapta oturuyor.
Kaptım Spike'ı.
Uğraş. Oo.
Burası. Çok oku.
Sizleştiriyorum.
Kamerayı açtı.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Nice kanka.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Burada.
No problem, tamam.
Tekrar görüşeceğiz.
Hay sokacağım.
Hadi biraz hareket. A'da biri var. Dikkat. Yük kalmadı.
Al bundan geçemez.
İleriyi tarıyorum. Çok oku. Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Şurada biri var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka save atsana ya.
Çok baitlemiş gibi oldum ya.
Uğraşma amına koyayım.
Kamerayı da yanlış attım.
Heaven var.
Kaçış yok.
Ananı sikeyim. Tamam, nice yaşadık. Bir tane daha geliyor. Bunun baitiyle sağa geçmiş olabilir. Cypher da burada.
Yük kalmadı.
üç burası. Burası üç.
Tamam, kamerayı içeri attım.
Görüş sağlıyorum.
İçime.
Buldum. Kamera devre dışı. Burası.
Cypher burada oturuyor. Sova da main'de oturuyordu. Yani
seksen Sova.
Spike ortada düştü.
Sen mi? Geliyorum.
Son otuz saniye.
Inside'ı çekledin mi? Çekledin mi?
Hayır hayır.
Gram sikimdeyse ne olayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Cypher e, şeydeydi, B'deydi. Ama
Of of.
Gözlere dikkat.
Seni içeri sokarım gibime geliyor.
Kanka ben girsem de
Burası.
Bura boş.
Kanka içeride kimse yok gözüküyor da Cypher'ın kamerası var.
Canavar geliyor.
Ay pazar lan.
Spike
Cypher kırk.
Yer gök kaynağı. Taraf değiştiriliyor.
Jet. Bunu oynasana. Ha.
Görüş sağlıyorum.
Onluyu da attım.
Jet vurdu. Amına koyayım, tuzağı varmış çocuğun ya.
Bir düşman kaldı.
Var mı infosu?
Spike ortada düştü.
Yok ama buraya buraya atmıyor. Ay amına koyayım. Dediğim pike bak.
Daha değil. İleriyi tarıyorum.
Adam vurdu.
Kanka ben çıkamam buradan. Nice.
Orba alıyor. Orbu tekrar alıyor.
Bırakmışlar Spike. Gidiyorum ben Jet'e.
Orb bait deniyor, biri burada.
Tertemiz.
İleriyi tarıyorum.
Çöpü çıkardık.
Dolduruyorum.
Sakin ve kararlı. Tamam mı?
Kaçırdım.
Görüş sağlıyorum.
Spike A'da düştü.
Kanka bırak.
Gözlere dikkat.
Nice kanka.
Bir düşman kaldı.
Sola geçti.
Var mı infosu?
Yok. Ama Vandal'ı istiyorum.
Biliyordum ya.
Orada mı?
Nice.
Aldım senin için operatörü.
Var burası.
Görüş sağlıyorum.
Hala hala bırak.
Çok oku.
Dolduruyorum.
Uç bakalım.
B'de düşman görüldü. Orada.
Sova'ya şunu vursanıza ya.
Nice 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 nice.
Spike B'de yakar.
Oğlum üç vurmuşum lan. Oha amına koyayım.
Sadece kendime yetecek kadar getir.
Ben yanlış.
Var bura.
İleriyi tarıyorum.
Oynuyor. Main'de biri. Astra main'de.
Bir düşman kaldı.
Nice kanka. Side'a geçti galiba.
Main'de mi?
Nice kanka.
Geliyor buraya.
Kaçış yok.
Ananı sikim. Şaka. Şaka.
İleriyi tarıyorum.
Sova'ya, Sova'ya piklesenize.
Bununla.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Aha attım lan. Buldum lan.
Görüş sağlıyorum.
Var bura. Nice lan.
Görüldüler. Drone gönderiliyor.
Oğlum lütfen dönsünler. Allah'ım.
Abi midde girmiş. Siz nereye bakıyorsunuz?
Uyu kardeşim.
A'da düştü.
Kanka hiç piklemesene.
Bakalım herkes nerede?
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka. Nice.
İyi bari.
Ne dersin Dro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Omeleri de atıyorum.
İleriyi tarıyorum. Çok burası.
Bak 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 attım.
Aa iyi la o kafes. Lan sikeyim üç main.
Ha onlara diyorum işte.
Spike ortada düştü.
Phoenix bir tane daha var orada.
Giremez. İmkanı yok. Short'u da görüyorum bu arada. Solda.
Uç bakalım.
Mid'e top mid'e dönüyor. Niye dönüyor?
Cypher Spike bizde, dönsene.
Doğru dedim.
Mid var, top mid.
Top, top mid, top mid ikisi de top mid.
Top mid gelir.
Bir düşman kaldı.
İkisi de.
O da top mid gelir bence.
İleriyi tarıyorum.
Aim'imi fena bozdum.
<clears throat>
Çekilin yolumdan.
Görüş sağlıyorum.
Ee, ananı sikeyim, one way atamayacağım.
Var bura.
One way atamayacağım.
Görüldüler.
Oy, şey yok bu arada ha.
Sova seksen yedi.
Geliyor.
Oye! Canavar geliyor. Şok oku.
Jet yakın.
Şok oku.
Şeyi vurdu. Çocuğun ultisini vurdu. Yakın.
Uç bakalım.
One way'lerim yok. Sol var.
Nice. Nice kanka.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum madem vurabiliyorsunuz. Ben boşuna pussy gibi oynuyorum o zaman.
İleriyi tarıyorum.
Bir şey diyeyim mi? O ulti atmıştı. City'den dönüyordur bence.
Büyük bir ihtimalle kanka, evet.
Dolduruyorum.
Bir de ben yedi vurmuşum ya amına koyayım.
Yok, ben de adam görmediğimden vuramıyorum ki. Aim'im de öyle ahım şahım değil şu an tabi de. Isınık değil de. Olsun, oynuyoruz. Cypher oynuyoruz. Peaceful mod.
Nice, iyisin oğlum.
Bunlar girmiş.
Girm. Kanka girerler, ulti attı.
Kameram iyi yerde, bir saniye.
Burası.
Buraya kuruyor, buraya kuruyor, buraya kuruyor.
Bekle.
Drone gönderiliyor.
Spike yerleştirildi.
Arkada var, arkada var. Kutunun arkasında.
Yeşilde, yeşilde.
Yanıyor. Solda, şurada, şurada, şurada. Biri burada.
Bir düşman kaldı.
O da arkada. Oğlum kameranın verdiği infolara bak lan.
Fenasal. Fenasal, fenasal.
Ha, şeyini şuraya lambanın üstüne atıyor amına koyayım. Smoke'tan da görüyor. Oynuyoruz, oynuyoruz.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Şok oku.
Oğlum cacık gibi gözüktüm. Girmedi daha. Sola geçti.
Nice.
Sağ var.
İleriyi
Tamam.
Spike A'da düştü.
tarıyorum.
Sağ yakın var.
Buldum.
Top mid, top mid, top mid.
Şok oku.
Top mid o.
Ananı sikim atamadım.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Bir düşman kaldı.
Güzel bir ölüm.
Bilmiyorum bunu.
Onu hiç görmedim. Onu hiç görmedim.
Ananın amına.
seksen. Nice kanka. Elinize kolunuza sağlık.
Savunucular kazandı.
Sağlık.